Merhaba arkadaşlar, Puma Kompresör'e hoş geldiniz. Bugün size Power'ın bir jeneratörümüzü tanıtacağım yine. Öncelikle şöyle bahsedeceğim, çalıştırma yöntemlerini falan göstereceğim. Arkadaşlar ürünümüz şöyle söyleyeyim, 2 adet 220 voltluk elektrik alabileceğiniz yerler bulunmaktadır. Bu şalteri 10 yani açık konuma getirirseniz şalterlerden, prizlerden elektrik alabilirsiniz. Aşağı indiğinizde kapalı konumda elektrik alamazsınız. Buralardan 12 voltluk elektrik alabilirsiniz. Bu jeneratörü açıp kapama düğmesi arkadaşlar. Çalıştırırken 10 yani açık konuma yukarıya getireceğiz. Kapatırken aşağı off konumuna getireceğiz. Yakıtımız benzinlidir. Benzin buradan koyuyoruz. Göstergemiz buradadır. Lütfen içine dikkat edelim. Şuradan 20-50 yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yağın göstergesi içindedir çubuğun. Buradan da yağı boşaltabiliyoruz. Bu ürünümüz ipli ürünümüzdür. Üstündeki lütfen teknik özelliklerini dikkatli okuyalım. Dediğim gibi benzinlidir. 20-50 yağ. Havadar bir yerde çalıştırın arkadaşlar. Burada teknik özellikleri yazıyor. 2.2 kW, 2.5 kW max çıkış gücü. İple çalıştırırken buradan çalıştırıyoruz. Burada bir adet jiklemiz var. Bu jikleyi en sola getirip soldayken çalıştırıyoruz. Sonra en sağa çekip bir bakıma güç veriyoruz. Güçten dolayı da şey oluyor arkadaşlar. Daha da hızlı devreye giriyor. Şimdi çalıştırmayı göstereceğim. Dediğim gibi yağımı koydum. Benzinimi koydum. Bu ürün arkadaşlar iplidir. Tekerleksizdir. Koydum şimdi yağımı koydum, benzinimi koydum. Dediğim gibi jikleyi sola getirdim. Tamam mı? Bundan sonrası 10 konumuna açık konumuna getirdim ve çalıştırıyorum. Bir kere çekmenizde çalışır zaten. Şimdi gaz veriyorum. Kapatırken de buradaki düğmeyi aşağı getirdiğimde ürün kapanır. Dediğim gibi arkadaşlar çok basit bir şekilde çalışır. Küçük bir şey söyleyeceğim. Şurada dikkat etmeniz, benzin musluğumuz bulunmaktadır. Benzin musluğumuz aşağı 10. Ben 10 konuma getirdim. Açık konumda şu an. Şöyle yana gelirse kapalı konumda. Biz bunu açık konuma getirdiğimizde çalıştırmadan önce bunu getirelim. Sonra çalıştıralım arkadaşlar. Benzin konumu açık musluğa getirdiğimizde açık konuma. Ondan sonra zaten ürünümüz çok rahat kolaylıkla çalıştırılabilir. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel temiz yerlerde kullanabilirsiniz. Sadece havadar bir yer olsun. Kapalı bir alanda kullanmayın. 20-50 yağ koyalım. Benzinlidir ürünümüz. Ürünümüz bu şekildedir arkadaşlar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.